Nuri Şahin'i görüyorsunuz. Geçen sezon Antalyaspor'dan Dortmund'a gitmişti ve bu sezonda takımın hocası olarak güzel bir başlangıç yaptı. Şampiyonlar Ligi'nde ikide iki, ligde biraz bocalasalar da gayet iyi oynuyorlar. Güzel futbol oynatıyor takımına. Antalyaspor'dan da gerçekten güzel bir sıçrayış yaptı. Bugün F C yirmi beşte Nuri Şahin önderliğinde Dortmund'u Şampiyonlar Ligi şampiyonu yapmaya çalışacağım. Geçen sezon zaten Şampiyonlar Ligi'nde finale kadar çıkmışlardı. Ama Real Madrid'e kupayı kaptırmışlardı maalesef. Ama bu videoda öyle olmayacak. Bu videoda bu kupayı kazanmaya çalışacağız. Bu arada Rebuild'e geçerken transfer görüşmeleri diye bir tane ayar var. Bunu gerçekçi yapıyorum. Dikkatli davran, tekliflerin görüşülmesi, direkt reddedilmesi daha muhtemeldir diyor. Rebuild'ler daha zorlu olursa daha iyi olur demiştiniz. Ben de bu ayarı açmak istedim. Dortmund'un şöyle bir kadrosu var. Bunu biraz düzenlesek aslında gayet iyi olur. Şuraya Malen'i alalım. En iyi kadroyu bir çıkartmaya çalışalım arkadaşlar. Sonra bir transferlerimizi de belirleyelim tabii ki. Kadro bu şekilde oldu. Çok da değiştirebildiğimiz bir oyuncu yok. Yani ilk sezondan fena olmayan bir kadroları var aslında. Yedeklere de şöyle bakalım. Rezervlere inmeye gerek yok. Şu yedekler bu kadar abi takım. Yedekler biraz can sıkıyor gibi. Sağ bekleri yok. Sol bekleri de Ryerson yetmiş dokuz rating. Yedeği yetmiş sekiz. Bu adamı buraya atsak oynar ama yok abi. Sanki bize iki tane bek lazım. Bir sağ bek, bir sol bek ama bir tane de buraya orta saha lazım mı? Burada Sabitzer var ama defansif orta sahada eksik alıyor Sabitzer. Bir tane defansif orta saha alalım abi. Bu sezon bir de bütçemize bakalım. elli sekiz milyon euro. Biraz oyuncu satalım abi. Ondan sonra transferlere başlayalım. Şöyle üç oyuncuyu anca satabildim. Sabitzer'i aslında sattıktan sonra mevkisini defansif orta saha yapabilir miyiz diye geldi aklıma. Keşke satmadan önce bunu düşünebilseydim ama iyi paraya sattık. Reyna'yı sattım. Bu arada Reyna yetmiş beş rating, o yüzden bu kadar ucuza gitti. Ryerson da yetmiş dokuz rating yirmi sekiz milyona gitti. Zar zor gitti o da. otuz milyon veren yok abi. Bütçemiz de yüz altmış iki milyon euro oldu. Şöyle her mevkiden iki tane oyuncu ekledim transfer listesine. Biri olmazsa diğeri olur şeklinde. Öncelikli hedefim orta sahadan Hakan Çalhanoğlu'yu almak. Sol beke Gvardiol almak ama Di Marco'nun reytingi daha iyiymiş. Oo, bırakmıyorlar zaten Gvardiol'u. Tamam, çıkartayım mı abi o zaman? Buradan da öncelikli hedefim Pedro Porro'yu almak. Hangisi daha ucuz abi? Reece James. Oo, en az elli altı istiyorlar. Hakan Çalhanoğlu için altmış sekiz. Bu adam için elli sekiz. Hmm. Bizim yüz altmış iki milyonumuz olduğunu varsayarsak Hakan Çalhanoğlu'na yetmiş milyon euro vermek, sonra bu adama altmış vereceğiz. yetmiş altmış daha yüz otuz. Sanki şakayı almak daha mantıklı ya. Ya da baba biz bu adamla geldik, bu adamla gideriz. İlk transferimiz Inter'den Hakan Çalhanoğlu oldu. Onun için de yetmiş altı milyon euro ödedik. Şimdi sırada bek transferi olacak. Di Marco'yu alacağız altmış milyon. Oo, para yetmiyor. Hakan almasaydık be keşke. Ben de bu yüzden yeni iki oyuncu ekledim. Marc Cucurella ve Juan Foyth. Bu iki oyuncuyu alacağım. Bu oyuncuların birine Cucurella'ya kırk milyon, diğeri Foyth'a da otuz milyon civarında ödersek ikisini de alabiliriz. Rahatlıkla da paramız yeter.
Cucurella'yı Chelsea'den otuz yedi buçuk milyon euroya kadromuza katıyoruz. Juan Foyth için de Villarreal'e otuz nokta dokuz milyon euro veriyoruz. Transferlerden sonra Dortmund'un kadrosu bu şekilde. Bu arada sağ bek çocuk Yankot'a kiralıkmış. Onun da kiralık sözleşmesini feshettim. Foyth'u falan kesmesin diye. Sezon sonuna geldiğimizde Bundesliga şampiyonluğunu iki puanla kaçırıyoruz. Şampiyon Bayern Münih seksen puan toplamış. Biz de yetmiş sekiz puan toplamışız. Ama Almanya Kupası'nı kazanıyoruz Bayern Münih'e karşı iki bir. Şampiyonlar Ligi'nde lig aşamasını dördüncü tamamlamışız on yedi puanla. Son on altı turunda Girona'yı elemişiz. Şurada sağ, sağ tarafta görüyorsunuz. O niye kırmızı? Neyse, çeyrek finalde Manchester City'ye elenmişiz ve Manchester City kupayı kazanmış. Avrupa Ligi'ni Tottenham, Konferans Ligi'nde Fiorentina kazanmış. Bu sezon takımın en verimli oyuncusu Donyell Malen olmuş. otuz gol on bir asistle kırk bir gole katkı yapmış. Diğer oyuncuların verimlerini görüyorsunuz. Hakan Çalhanoğlu da on gol on asist yapmış. Eyvallah hocam. Diğer oyuncuları da şöyle aşağıya kadar indireyim. Görüyorsunuz hepsini. Pascal Gross defansif orta sahadan dikkatimi çekti, on beş asist. Son olarak gol krallığına bakalım. Lois Openda yirmi iki golle lider. Harry Kane yirmi golle ikinci. Guirassy on sekiz golle üçüncü. Asist kralı Pascal Gross, Gnabry, Brandt üçü on asist yapmış. Gol yenmeyen maçta Kobel dokuz gol yenmeyen maç ile ikinci ortak. İkinci sezonda bütçemiz yüz dört milyon euro ve bu sezon biraz da transfer yapmak gerekecek. Şöyle bir kadromuza girelim. Bu sezon kadroya baktığımızda hangi mevkilere oyuncu gerekiyor sizce? Burada Gross geçen sene oynamış ama Emrecan da oynamış galiba. Tam fa-, şey yapamadım. Bir stoper, bir orta saha alalım buraya. Bir de Juan Foyth seksen iki ratingsin reis, yirmi yedi yaşındasın. Bu sezon haydi sana bu sene de süre verelim hadi. Gelişirsin diyelim. Bir de Adeyemi'nin yerine mi kanat alsak? seksen iki rating biraz az olmuş. Bir seksen dört olsaydın tamam okey diyecektim ama bu sezonda biraz oyuncu sattım. Ekranda gördüğünüz beş futbolcuyla yollarımızı ayırdık. iki yüz milyona yakında bütçe elde ettik. Gelir elde ettik daha doğrusu. Ve bütçemiz iki yüz altmış beş milyon euro oldu. Bu arada son olarak Niklas Süle'yi satmayı unutmuşum. Onu da elli üç milyon euroya P S G'ye gönderdim. Bütçemiz üç yüz on beş milyon euro oldu bu satıştan sonra. Transfer listesine de biraz oyuncu ekledim. Biraz abartmış mıyım bilmiyorum ama Nico Williams almak istiyorum. En az yüz otuz milyon diyorlar. Tonali'yi ve Gabriel'i transfer edeceğiz. Hedefimiz bu. Nico Williams'la görüşmeye çalıştım ama takımları çok para istiyordu. O yüzden Grimaldo'yu alacağım. Onun yerine Grimaldo'yu aldık Leverkusen'den seksen milyona. Defansif orta saha mevkisi için de Tonali'yi yüz yedi buçuk milyon euroya kadromuza katıyoruz. Son olarak da Gabriel'i doksan altı milyon euroya transfer ederek transfer dönemimizi kapatıyoruz. Ve on üç milyonumuz kalıyor geriye. Kadromuzun son hali de bu şekilde transferlerden sonra. Bu sezon en az bir yarı final istiyorum bu takımdan. Sezon sonuna doğru gidelim. İkinci sezonun sonunda Bundesliga'da yetmiş yedi puanla averajla şampiyon olmuşuz. Bayern Münih de aynı biz gibi yetmiş yedi puan toplamış, ikinci olmuş. Leipzig üçüncü, Leverkusen dördüncü, Stuttgart beşinci.
Almanya Süper Kupası'nda kazanmışız. Almanya Kupası'nda kazanmışız. Normal kupayı üç kupa kazanmışız bu sezon. Bütün yerel kupaları kazanıyoruz. UEFA Süper Kupası'nda geçen sezonun Şampiyonlar Ligi kazananı Manchester City kazanmış. Şampiyonlar Ligi lig aşamasını bu sezonda dördüncü tamamlamışız. Ve yine bug oldu arkadaşlar ve Tottenham'a elenmişiz. Son on altı turunda. Kupayı Real Madrid kazanmış. Avrupa Ligi'nde Liverpool kazanmış. Konferans Ligi'ni ise Aston Villa kazanmış. Ligdeki bütün kupaları kazandık ama Avrupa'da başarı gelmedi hala. Neyse, bu sezonun en verimli oyuncusu Donyell Malen olmuş. yirmi altı gol dokuz asist. Guirassy yirmi dört gol atmış. Bynoe Gittens yirmi bir atmış. Brandt on iki gol on beş asist yapmış. Bynoe Gittens bizim Grimaldo'yu kesmiş muhtemelen. Hemen bir bakalım. Aynen öyle. Mutsuz abi Grimaldo oynama süresinden. Yani peki Gittens oynuyorsan gol atıyorsun. yirmi bir gol atmışsa ben üzülmem yani. Zaten Grimaldo yirmi gol atabilecek değildi ya. Neyse, Bundesliga'da gol kralı yine Openda olmuş. Harry Kane ikinci, Guirassy üçüncü. İlk üç yine değişmemiş bu sezonda. Malen de on altı gol atıp dördüncü olmuş. Asist kralı Brandt olmuş ama bu sezon. Gol yenmeyen maç liderliğinde Kobel dokuz maçla ikinci. Üçüncü sezona geldiğimizde kırk beş milyon euro bütçemiz var. Geçen sezon ikinci olup bir tane kupa kazanmıştık. yüz milyon bütçe vermişlerdi. Bu sezon kırk beş milyon bütçe verdiler. Ve bütün yerel kupaları kazandık. üç kupa kazanmıştık. Bu bütçe olayı gerçekten çok saçma. Bu sezon şöyle bir kadromuza baktığımızda hangi mevkilere oyuncu alabiliriz diye bir bakıyorum ama sanırım Juan Foyth'un vadesi doldu. seksen iki reytingde kalmış. Onun yerine bir oyuncu alacağız. Ve buraya Bynoe Gittens'ı koyalım. Kanat almayacağım. Gittens ya da Grimaldo, ikisinden biri oynar artık. Hangisi oynarsa, hangisi daha iyiyse. Santraforumuz Guirassy gayet iyi, gol atıyor. Brandt iyi, Malen iyi. Bence bu sezon tek bir transfer sağ bek yapalım ya. Bu arada arkadaşlar takımın sözleşmelerini yeniledim ve on iki milyon bütçemiz kaldı. Bu sezon biraz oyuncu satıp biraz da oyuncu kiraladım. Foyth'u elli altı milyona Real'e sattım. Aslında bu paraya satamazdım. Real Madrid serbest kalma bedelini ödemiş. Zorluk seviyesi zorda olduğu için elli altı milyonu falan Foyth'u satamazdım arkadaşlar. Koulibaly mesela yedi buçuk milyon değeri vardı. Sözleşmesi de bitmiyordu. on bire zar zor sattım. Salih Özcan Sevilla'ya gitti on milyona. A B K bu sezon Joshua Kimmich'i alacağız. Bayern Münih'ten bir güç eksilteceğiz. Kimmich'i Arsenal'de istiyor. Sezon sonunda da sözleşmesi bitiyor. Tam da bizim paramıza uygun. Bu arada bütçemiz seksen beş milyonmuş. yetmiş seksen milyona oyuncu buluruz aslında ama Kimmich gibi seksen altı rating bulabileceğimizi sanmıyorum daha gencini. Joshua Kimmich'i Bayern Münih'ten altmış milyon euroya kadromuza katıyoruz. Bayern Münih'ten Dortmund'a giden bir başka oyuncu oldu bu şekilde. Kimmich'i de sağ beke koyarsak nerede abi Kimmich'imiz? Tamamdır. Kadromuz bu şekilde. Joshua Kimmich de geldi. Eksik parçada oturdu. Bu sezon artık takımdan bir Şampiyonlar Ligi finali bekliyorum. Çünkü üçüncü ve sonuncu sezonumuzdayız. Bunu videonun başında söyledim hatırlamıyorum ama ilk başlarda üç sezondan fazla yapmamaya çalışıyorum. Kısıtlı yapmaya çalışıyorum. Çünkü daha da zorlanmak açısından ne kadar zorluk o kadar video keyfi diye düşünüyorum ben. Şu an öyle düşündüm. Aklımdan öyle bir şey geçti. Yedekler de bu şekilde. Yedekler baya kötüymüş bu arada.
Son sezonumuz olduğu için Şubat bire kadar geldim. Ve şimdi öncelikle bir Almanya Kupası'nı geçelim. Bundesliga'ya bir bakalım Şubat'a kadar ne yapmışız? Kötü bir gidişat var takımda, beşinci olmuşuz. Şampiyonlar Ligi'ne bakıyoruz. onuncu bitirmişiz grubu ama normal bir şekilde. Aynı şekilde Manchester City de bizim gibi on dört puan kazanmış. Onlar da hiç yenilmemiş. Birinci Manchester United olmuş. Sezon ilerledikçe Şampiyonlar Ligi'ndeki güçlü takımlar değişmiş. Bir dakika, yanlış yere geldik. Playoff turuna gelecektik. Ve rakibimiz Marsilya olmuş. Marsilya'nın kadrosunu görüyorsunuz. Dikkat çeken birkaç oyuncu var. Bizim de bildiğimiz Mitrovic, Rabiot, Greenwood gibi. Akanji gibi. Bizim de kadromuz bu şekilde, reytingler gayet iyi. Ve ilk maçı deplasmanda üç bir kazanıyoruz. Tonali, Guirassy, Guirassy iki tane gol atmış. İkinci maçı da evimizde oynayacağız. Bu arada şu çarşamba yazan yerin altındaki boşlukta takımların logosu olması gerekiyordu. Bir bug olmuş sanırım. Bu sıralar bayağı bir bug var oyunda. Simüle ediyoruz ve maçı bir sıfır kaybetsek de son on altı turuna yükselen taraf Borussia Dortmund oluyor. Yani biz oluyoruz. Son on altı turunda rakibimiz Liverpool olmuş. Biraz sert bir eşleşme, sert bir kura olmuş. Liverpool'un kadrosu bu şekilde. Emre Can'ı Liverpool'a mı satmıştık biz? Stoper oynatıyorlar. Bir de Alaba'yı almışlar sol beke. Yedeklerinde de Griezmann, Memphis Depay gibi kaliteli oyuncular var. Ve son beş maçında formu biraz inişli çıkışlı Liverpool'un. Bakalım kazanabilecek miyiz? İlk maç evimizde simüle ettik. Lütfen. İşte bu. iki bir kazandık. İkinci maçta, bu maçı da deplasmanda Anfield'da oynayacağız. Bir skorluk üstünlüğümüz var ama hiç de belli olmaz. Ve evet, ağzımı şom ağzımı açmasaydım keşke, penaltılarda elendik. Gollerim Malen, Morton bir bir yapmış, iki bir yapmışlar ve uzatmalara gitmiş. Guirassy iki iki yapmış, Szoboszlai üç iki yapmış. Penaltılara gitmiş, Guirassy kaçırmış, McAllister atmış, Malen atmış, Szoboszlai atmış, Kimi atmış, Emrecan, Bynoe Gittens, Carrasco atmış, Brandt atmış, Gakpo da bize eleyen golü getirmiş penaltıdan. Bu şekilde Şampiyonlar Ligi'ne veda ettik. Sezon sonuna geldik. Bundesliga'da dördüncü olmuşuz altmış yedi puanla. Şampiyon Leipzig, ikinci Bayern Münih, üçüncü Leverkusen. Almanya Süper Kupası'nı bir kez daha kazanmışız. Almanya Kupası'nı da kazanmışız. Hepsini Bayern Münih'e karşı kazanıyoruz. Şampiyonlar Ligi'ni Real Madrid kazanmış. Bize eleyen Liverpool'da finale kadar yükselmiş. Avrupa Ligi West Ham'ın olmuş. Konferans Ligi'ni ise Bergamo Calcio yani Atalanta kazanmış. Bu sezon en verimli oyuncumuz Guirassy olmuş. kırk altı gol beş asist yapmış. Malen on sekiz gol atmış. Bynoe Gittens on üç, Brandt on gol on dört asist yapmış. Tonali sekiz gol atıp on iki asist yapmış defansif orta sahadan. Diğer oyuncularımız da bu şekilde verim yapmış. Grimaldo'yu almak tam bir hayal kırıklığı olmuş. Bynoe Gittens onu kesti iki sezonda da. Son olarak da Bundesliga gol kralı Guirassy olmuş, otuz bir gol atmış. En yakın rakibi Harry Kane'e dokuz gol fark atmış. Harry Kane de yirmi iki gol atmış. Openda Leipzig'ten Leverkusen transfer olmuş.
Ve Leipzig şampiyon olmuş. Aynı Batshuayi gibi yani. Asist kralı Schmidt olmuş. Regen oyuncu. Bizden Brandt dokuz asist yapmış. Gol yenmeyen maç liderliğinde Kobel on iki maçta birinci. En yakın rakibine iki katı fark atmış. Son olarak bir de Şampiyonlar Ligi'ne bakalım. Hiç bakmadık. Guirassy on golle birinci ve biz son on altı turunda elenmiştik. Asistlerde Harry Kane birinci, Vinicius Junior'la birlikte ve bizden Tonali var beş asist. Şampiyonlar Ligi'nde gol yenmeyen maç liderliğinde Courtois birinci. Bizden kimse yok abi galiba. Gerçekten de yok. Bir maçta bile gol yemeden tamamlayamamışız. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Video hoşunuza gittiyse like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açabilirsiniz. Video fikirlerinizi de yorumlara yazmayı unutmayın. Bazen yorumlardan bakarak videoları çekiyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.